Doğubayazıt Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri raf ömrünü tamamlamış ve fahiş fiyatlara satılan ürünlere yönelik kurumsal marketlerde denetimlerini sürdürüyor. Denetimlerde görevliler tarafından tutanak altına alınan tarihi geçmiş ürünler toplanıp imha edilirken, Doğubayazıt Belediyesi halkın sağlığını tehdit eden bu tür satışlara müsamaha göstermiyor.
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte denetimlerini arttıran ekipler, özellikle et ve süt ürünleri başta olmak üzere birçok tarihi geçmiş gıdalarla birlikte etiket ve kasa fiyatı uymayan ürünler hakkında ciddi cezalar uyguluyor.